Merhaba arkadaşlar. Bugün bütün kendi yaptığım fidget koleksiyonumu gösteriyorum. O zaman başlayalım. İlk olarak popitlerden başlayacağım. Demin yırtılmış olan bir pembe popit. Üçlü popit mor, yeşil ve pembe renklerinde. Böyle bir popit böyle. Boş geçedi bunu. Sonra böyle bir mor popit. Böyle çok kötü bu. Sonra bir tane tekli squish popit. Benim daha var ama squish'im. Onlar şimdi evimde. Oyuncak evimde. Benim eskiden 28 tane fidget'im vardı ve onun çoğu popit'ti. Ama onlar gitti artık. Benim yeniden 20 squish'im oldu, pardon. Rainbow Dash squishy. Kaktüs squishy Pocheto'dan. Sesim çok gelmiş olabilir. Bilmiyorum, bu zar squishy. Sonra nerede? Çikolata squishy. Bunun tadellesi de vardı. Tadella. Tadellası. Ve benim şu an içeride bayağı var squishy'm ama şimdilik bunları gösteriyorum. Diğer squish'im unicorn squishy. Benim Rainbow Dash squish'im bir tane daha vardı. Bunu babam yaptı. Böyle bir squishy. Sonra böyle bir squishy. Bunu kopyaladım arkadaşlar babamın yaptığı squishy ile. Benim babamın yaptığı squishy bu. Onunla kopyaladım bunu. Neyse, sonra geri kalanları da götüreceğim. Bu. Bunu ben yaptım. Yine babamın yapmış olduğu squishy karıştırıyorum şu an, hepsini yaydım. Bir de MLP squishy çok güzel. Şimdi size bunun şeylerini göstereceğim bir dakika. Arkadaşlar demin yırtıldı, neyse. Sonra kardeşimin koparmış olduğu bir elma squishy. Arkadaşlar bunlar da şunu yine babam yaptı. Bunların ikisi de ben yapmış. Ay, bunu da babam yaptı. Bunu da ben yapmıştım. Çok kötü oldu ama neyse. Bunlar da. Başka squish'im falan yok. Bu arada yapımı da anlatacağım. Bye bye.